Hatay'ın İskenderun ilçesinde düzenlenen 4. İskenderun Körfezi Açık Deniz Yüzme Maratonu başarıyla tamamlandı. Maraton, İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, Boğaziçi Olimpik Yüzme Spor Kulübü, İskenderun Belediyesi ve Sahil Güvenlik Doğu Akdeniz Grup Komutanlığı'nın işbirliğiyle gerçekleştirildi. Adana'nın Yumurtalık ilçesinden başlayıp Hatay'ın İskenderun ilçesinde sona eren maratonda iki bireysel sporcu ve bir bayrak takımı olmak üzere toplam 3 katılımcı mücadele etti. Sporculara 39 kilometrelik zorlu parkur boyunca 3 tekne ve ilk yardım ekibi eşlik etti. Bayrak yarışı 11 saat 41 dakikada tamamlanırken bireysel sporculardan Sanem Dilek 13 saat 7 dakikada, Faruk İlgü ise 14 saat 12 dakikada parkuru bitirerek önemli bir başarıya imza attı.
Harikasın. Çiçeğin seni bekliyor.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tebrikler.
39 kilometrelik Yumurtalık İskenderun arasında dördüncü defa yüzülen İskenderun Körfezi Açık Deniz Yüzme Maratonu'na katılan ve bu mesafeyi kulaçlarını gördüğünüz şekliyle gayretle ve güçlü kulaçlarla tamamlayan Türkiye'nin ilk kadın yüzücüsü Sanem Dilek Hanım finish yapmak üzere. Sabah 5'te Yumurtalık'tan başlayan bu macera İskenderun Körfezi'nde Yelken Kulübü sahilinde neticeleniyor. Uzun yıllar yurt dışına giden sporcularımız için artık yerli ve milli tamamen Türk unsurlarla icra ettiğimiz, yerli unsurlarla icra ettiğimiz maratonumuzun ilk kadın Türk sporcusu Sanem Dilek Hanım'ı canı gönülden alkışlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Tebrik ediyorum.
Beşten beri.
Evet, çiçeği şöyle ikram edelim.
Hemen hemen hemen. Hoş geldiniz.
Havlusunu hemen Abdurrahman Bey, sen de havlusunu verebilirsin.
Harikasın. Harikasın. Çiçeğin seni bekliyor.
Ay, teşekkür ederim.
Harikasınız. Çok sağ olun.
Memnun oldum.
Tebrikler. Hoş geldiniz. Tebrikler.
Hadi gelin bir hatıra fotoğrafına geçelim.
Maratonun ardından düzenlenen ödül törenine İskenderun Belediyesi Başkan Vekili Bestami Algün, İskenderun Belediyesi Başkan Yardımcısı Cihan Akyürekoğlu, İskenderun Belediyesi Gençlik Spor Müdürü Ergün Gözüküçük, İskenderun Gençlik ve Spor Müdürü Ferit Ali Gündel, İSTE Mimarlık Fakültesi Öğretim Görevlisi Durmuş Baysal, Boğaziçi Olimpik Yüzme Spor Kulübü Başkanı Ahmet Selami Vanlı, İskenderun Yelken İhtisas Spor Kulübü Başkanı Meriç Özkaya ve Sahil Güvenlik Doğu Akdeniz Grup Komutanlığı temsilcileri katıldı. Maratonun başarılı bir şekilde tamamlanmasından duydukları memnuniyeti dile getiren yetkililer sporcuları tebrik ederek bölgedeki deniz sporlarına olan ilgiyi artırmayı hedeflediklerini belirttiler.
Maratonumuzun ilk kadın Türk sporcusu Sanem Dilek Hanım'ı canı gönülden alkışlıyoruz. Hoş geldin.
Tebrik ediyorum.
Beslan Bey.
Evet, bir şey hemen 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 şöyle ikram edelim.
Hoş geldin.
Avlusunu hemen Abdurrahman Bey sen de avlusunu verebilirsin.
Harikasın. Harikasın.